Bir hayvan aşığıysanız ve hayvanlarla ilgili şaşırtıcı ve ilginç bilgiler öğrenmek istiyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Bugün köpeklerden bahsedeceğiz. Dünya çapında tanınan 339 köpek türü vardır ve bunlardan bazıları diğer köpeklerin sahip olmadığı bir takım nadir ve güzel özelliklere sahiptir. Bu tür köpekleri satın almak için çok para vermek gerekir. İşte dünyanın en pahalı 15 köpek ırkı. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniyenizi ayırarak beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Chow Chow köpeği. Chow Chow köpeği Kuzey Çin'den gelen güzel bir köpek türüdür. Ömürleri 9 ila 15 yıldır ve siyah, mavi veya krem rengi olabilirler. Sadık ve sevecen olan Chow Chow köpekleri 20 ila 27 kilogram ağırlığındadır. Bir Chow Chow'un fiyatı yaklaşık 900 dolardır. Kanada Eskimo köpeği. Kanada Eskimo köpeği çalışkan bir köpektir ve Kanada'ya özgüdür. Renkleri siyah, beyaz veya siyah beyaz olabilir. 18 ila 40 kilogram ağırlığındadırlar. Kanada Eskimo köpekleri sevecen, şefkatli ve zeki köpeklerdir. Bu çalışan köpeklerin maliyeti yaklaşık 1200 dolardır. Newfoundland köpeği. Bunlar devasa köpeklerdir ve renkleri siyah, kahverengi veya siyah beyaz kombinasyonu olabilir. Yaşam